Eğer kusurluluk şemamız varsa, eleştirildiğimiz, yargılandığımız, özgüvenimizle ilgili zarar gördüğümüz bir ortamda büyütüldüysek yine bize bu örüntüleri yaşatacak partner olabilir, arkadaş olabilir, iş hayatındaki patron olabilir. Hayatınızda bu tarz kişileri çekersiniz, alırsınız yani hani ve sonra dersiniz ki niye böyle insanlar hep beni buluyor? Beni aşağılayan, rencide eden, dalga geçen, ezen, kusurlarımı açığa çıkartan kişilerle bir arada oluyorum diye. Burada çalışan şey şema kimyası ve şemalar sürekli kendisini tekrar ettirecek örüntüler içerisine girmemize neden oluyor. Burada bilinç çalışmıyor, mantıklı tarafımız devreye girmiyor. Daha çok bilinç dışı süreçlerimiz bize bu seçimi yaptırtıyor. Yani yaptığınız seçimler, verdiğiniz kararlar, hayatınıza aldığınız kişiler şemalarınızla alakalı. Çocukluk ergenlik dönemi yaşantılarınız sonucunda öğrendiğiniz kalıplara göre seçimler yapıyorsunuz. O yüzden kusurluluk şeması olduğunda hayatınıza şöyle birisi alamayabilirsiniz. Size değer veren, önemseyen, saygı gösteren, ilişkisi için çabalayan, mücadele eden ve gerçekten sizin ihtiyaçlarınızı gören birisi olmaz hayatınızda. Tam tersi, seçtiğiniz kişi özellikle sizi aşağılayan, değersizleştiren, kusurlarınızı açığa çıkartan, rencide eden, toplum içerisinde aşağılayan belki o tarz bir yapıyla bir araya girme ihtimali çok daha yüksek olabilir.